Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bedo.
Şurada.
Evet. İş konuşmak istemişsin benimle.
Bak, bu gördüğün, bu topraklarda asla göremeyeceğin saflaştırılmış baz morfin. Elimden çıkartmak istiyorum.
Daha ne kadar var bundan sende?
on beş yirmi varil.
Çok. Çok fazla.
Ne oldu? Gözün mü korktu?
Yok. Sadece düşünüyorum. Bu kadar büyük bir partiyi kim alır diye.
Ee, kafandaki sorulara cevap bulabildin mi?
Soruların bizim burada tek cevabı vardır. O da gözcü.
Bak şimdi sen al bu parayı. Görüşmeyi ayarla. Daha sonra çok çok fazlasını alacaksın.
Tamam. Haber bekle benden.
Buraların en namlı manyağına olmayan bir malı satacağım. Beklemez mi? Eğlenceyi kaçırır mıyım hiç?
Ne oldu, sustun?
Yok yok. Kafamda şimdiden pazarlık konuşmasını hazırlıyorum ben.
Gözcüyle pazarlığa girişmemek en karlı pazarlıktır.
Durun. İnin aşağı. Sen kimsin?
Benimledir. Gözcünün haberi var, bekliyor.
Kaldır kollarını.
Bedo ne diyor ya?
Kaldır kollarını. Arayın şunun üstünü.
Bu ne şimdi?
Sokaklar Teksas gibi zaten, ne yapayım, postumu deldireyim. Ama sizde kalabilir burada. Burada güvendeyiz zaten değil mi?
Didik didik arayın şunu.
He, naneli sakızı. Al, ağız kokusuna iyi gelir. Yani nane ferahlığı falan işte. İyi.
Geçin.
Bedo. Lice'deki laboratuvarlar ve tarlalar dağıtılınca buralarda Orta Doğu'nun Kolombiyası oldu diyorlar ha.
Doğru demişler. Şimdi de seni Orta Doğu'nun Escobar'ıyla tanıştıracağım.
Hadi bakalım.
Demek gizemli satıcı sensin ha? Ben gizemli adamları sevmem ama. Filmlerde de gerçek hayatta da gizemli her adamın ardından mutlaka bir çıkar çünkü. Söyle bakalım kimsin sen?
Paranın kölesiyim. Sıcak para nerede, ben de oradayım.
Sıcak para. Ateşin en sıcak olduğu yerde olur. Dikkat et, elini yakma. Bedo çık sen.
Sizin için buranın Escobar'ı diyorlar.
Escobar'ı ciddiye almıyorum ben. O çocuğunun ısınması için iki milyon doları yakmış mesela. Ben iki milyon dolar için çocuğumu yakardım. Yani tarzlarımız biraz farklı. Anlıyor musun?
Çok iyi anlıyorum. Hop hop. Sakin olun. Sakin olun, gevşeyin. Bak şimdi. Sen bu malı al. Bu mal sana iki milyon dolardan çok çok daha fazlasını kazandıracak.
Umarım dediğin gibi olur. Ben bunu kontrol ederken sen de buranın keyfini çıkar.
Merak etme.